Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı okulların ne zaman açılacağını, sınavların nasıl olacağına dair birçok ayrıntılı açıklama yaptı. Biz de sizlere bunu zaten haberini vermiştik. Ancak bu videomuzda sizlere okulların tam olarak hangi tarihte ve ne zaman başlayacağını açıklamak istiyoruz. Çünkü birçok arkadaşımız işte okullar 4 Ocak'ta açılacak veya 4 Ocak'tan sonra işte 22 Ocak'ta falan açılacak diye biliyor. Yani net tarihi bilmiyor. Biz de sizlere bu net tarihi aktaracağız daha doğrusu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum. Kısaca söylemek gerekirse sınavlar şu anda olacak. Yani birinci sınavlarını olanlar, şu anda sınav olanlar hiçbir şekilde sınav olmayacak, okula gitmeyecek şu anda. Ama sınav olmayanlar, hiçbir şekilde sınav olmayan arkadaşlar sınavlarını birçok okul 4 Ocak'tan sonra yapıyor. Ancak bunu tabii okullara bağlı bu. Ancak büyük ihtimalle birçok okulun da 4 Ocak'tan sonra olur sınavları. 4 Ocak'tan sonra sınav olmayan arkadaşlarımız sınavlarına olacak. Şunu da söylemek istiyorum. Yaklaşık 25 Ocak'ta olması lazım. 25 Ocak'ta karneleri Milli Eğitim Bakanlığı veriyor. 22 Ocak'ta da biliyorsunuz ki okullar zaten bitecek falan. 25 Ocak'ta milli okullar karneleri uzun bir süreyle dağıtacak. Yani yoğunluk olmasın diye farklı günlerde dağıtacaklar öğrencilere. Ve okullar 15 Şubat günü açılacak. Biliyorsunuz ki bu zamana kadar yarı yıl tatili 2 hafta yapıldı. Bundan sonraki yarı yıl tatili artık, daha doğrusu bu seneki yarı yıl tatili 3 hafta olacak. Bunun nedeni ikinci dönemde olan ara tatili yarı yıl tatiline eklediler ve 2 haftalık tatil 3 hafta oldu. Bu da yaklaşık bir 15 Şubat'ta okulların açılacağını ifade ediyor. 25 Ocak'ta sanırım yarı yıl tatili başlayacak ve 15 Şubat'a kadar sürecek. 15 Şubat'ta koronavirüs vakalarına göre okulların açılıp açılmayacağı tartışılacak ve ona göre okullar açılacak. Ancak okulların açılma tarihi şu anda 15 Şubat. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz ayrıntıları videoları siz de istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.